Pazar günü İstanbul'da etkiliydi yağmur. Üsküdar'da mazgalların tıkanmasına sebep oldu. Kanalizasyon suyu o bölgede oturan Ahmet Hatice Köse çiftinin evini bastı. Çift tazikle tuvaletten fışkıran suyu gördüğünde büyük şok yaşadı. Kirli su odalara o kadar hızlı doluyordu ki ev halkı ne yapacağını bilemedi, şaşırdı. İddia o ki yardım için gelen İSKİ ekipleri de başınızın çaresine bakın diyerek hiçbir müdahalede bulunmadı.
Temizledikten sonra olan evimizin hali. Bir buraya geldim, şaşırdım yani. Ne oluyor dedim, nasıl böyle bir şey olabilir? Korku filmi gibiydi.
Duvar hizalarına kadar gel, geldi zaten. otuz kırk santim geldi, evet.
Sokağın mazgalı tıkandı, evi kanalizasyon suyu bastı. Banyodan fışkıran kirli suyu görenler ne yapacağını şaşırdı.
Ve hiçbir şekilde durmuyor. Böyle devam. Eşyaların hepsi battı. Ee, beş, çocuğumun beşiğini atmak zorunda kaldık ve yatağına attık diğer çocuğun. Ee, bütün eşyalar bu şekilde yani.
Pazar günkü yağışta etkilenen noktalardan biri de Üsküdar'daki bu sokaktı. Mazgallar tıkandı ve ardından on beş metre ilerideki Ahmet Köse'nin evini kanalizasyon suyu bastı. Eşyalar kullanılamaz hale geldi ve çöpün yolunu tuttu.
Evin şu anki hali.
Hatice Köse ve eşi duruma müdahale etmeye çalıştı ama kirli su bir türlü durdurulamadı. Evin her yerine yayıldı.
Biz temizledik, birkaç saat sonra tekrar geldi. Bir gün boyunca dört kere tam o yerden su geldi sürekli.
Boşaltmaya çalıştık. İlk olarak temizledik zaten. Tekrar doldu eve. Bu sefer daha çok su geldi.
Aile hemen İSKİ'yi aradı. Ancak ekip iddiaya göre hem geç geldi hem de aileye başınızın çaresine bakın dedi.
Aradıktan birkaç saat sonra geldiler ama e, geldikten sonra dediler ki biz yapamayacağız, başka bir ekibi yollayacağız dediler. Bir gün boyunca kimse gelmedi.
Gelmiş olsa da zaten iş işten geçmiş oldu. Bütün eşyalarım gitti zaten.
Siz kendi başınızın çaresine bakın dediler. İSKİ'den gelen ekip böyle söyledi bana.
Kanalizasyon suyu evin banyosundan taştı ve otuz kırk santimetreye kadar çıktı. Duvarlarda izlerini görmek mümkün. Bazı eşyalar atıldı ancak beyaz eşyalar da yine o kanalizasyon suyunun içinde kaldı. İşte evin o taşkından sonraki son hali bu şekilde. Perişan durumdaki Köse ailesi kanalizasyon suyu yüzünden attıkları eşyaları içinde yardım bekliyor.
Hani öyle bir imkanımız yok. Eşim tek başına çalışıyor ve her şeyimiz yok. O yüzden tek başına yapmamız imkansız. Yani yardım eden bilen varsa ederse çok mutlu oluruz.
Yardımları bekleriz.
Şu an temizledikten sonra olan evimizin hali.